Merhaba, ben Zeynep Sancak.
Ben de Zelal Ece İbiş.
Tıp Fakültesi dönem bir öğrencileriyiz.
Bugün psikedeliklerin mikrodozlamasının psikolojik hastalıklara etkisini anlatacağız.
Danışmanımız Seçil Özçiftçi'ye buradan teşekkür ediyoruz bize yardımları için. Ve başlıyoruz. Öncelikle özet kısmıyla başlayalım. Psikedeliklerin mikrodozlaması son zamanlarda çok fazla gündeme gelen ve araştırmaların yoğunlaştığı bir konudur. Psikedeliklerin mikrodozlamasının anksiyete, depresyon, dikkat dağınıklığı bozukluğu, dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite bozukluğu, ağrı bozukluğu gibi hastalıkların semptomlarını giderebileceği ve geleneksel reçeteli ilaçlara alternatif olabileceği düşünülmüştür. Halüsinojenik yan etkileri olmayacak şekilde düşük dozlarda L S D, psilosibin gibi psikedelikler birkaç hafta boyunca düzenli dozlarda genellikle tam dozun onda biri ya da yirmide biri olacak şekilde uygulanır. Çoğu çalışmada mikrodozlamanın geleneksel tedaviye kıyasla daha iyi performans gösterdiği ve etkisinin daha uzun süreli olduğu gözlemlenmiştir. Buna karşılık göze batan bir fark gözlemleyemeyen çalışmaların da varlığı bu konuda daha çok çalışmaya ve kanıta ihtiyaç duyulduğunu göstermektedir. Giriş kısmına geçiyoruz. Psikedelikler, algı, düşünce ve ruh halindeki değişiklikler dahil olmak üzere bilinçte derin değişiklikler yaratma yetenekleri nedeniyle yüzyıllardır kullanılan bir uyuşturucu grubudur. Son yıllarda psikedeliklerin mikrodozlaması yaratıcılık, verimlilik ve esenlik gibi çeşitli faydalar sağladığını iddia ederek ve artan sayıda kişi tarafından rağbet görerek son dönemde gündeme gelmeyi başardı. Bir performans artırıcı olarak gösterilmesi de bu konunun medyanın büyük ilgisini çekti. Bu uygulamalar tipik olarak birkaç hafta boyunca küçük dozlarda örneğin liserjik asit dietilamid yani L S D ve psilosibinin tekrar tekrar kullanılmasıdır. Dozlama yaklaşık e, tam dozun onda biri veya yirmide biri olan görsel halüsinasyonlar veya diğer yoğun psikedelikler e, üreten eşiğin altında kalan şekilde olmalıdır. Mikrodozlamanın iddia edildiği faydalarından biri artan yaratıcılık ve bilinç dışı düşünme yönelimidir. İnsanların kutunun dışına çıkarak yeni fikirler bulmasına yardımcı olur. Bunun nedeni psikedeliklerin beynin farklı bölümleri arasında bağlantıyı arttırarak yeni bakış açıları sağlaması olabilir. Bununla birlikte bazı mikrodozlayıcılar motivasyon ve dikkat ile ilgili olan dopamin ve serotonin gibi bazı nörotransmitterlerin aktivitesini artırarak daha uzun süre konsantre olmalarına ve işte daha verimli çalışmalarına olanak sağlıyor. Bu etkileri çalışmanın depresyon ve anksiyete bozukluğunda da geleneksel tedavi yöntemlerine yani ilaç ve terapi gibi alternatif olabileceğini, hatta onlara göre uzun vadede daha kalıcı etkilerin olabileceğini düşündürüyor. Çünkü oksitosin ve endorfinler gibi sosyal bağ ve duygusal düzenlemede rol oynayan diğer nörotransmitter aktivitesini de arttırıyor. Bu derlemede psikedelik mikrodozlamanın depresyon ve anksiyete üzerinde gerçe- gerçekten düşünüldüğü gibi güçlü bir alternatif olup olmadığını, olası yararlarını, risklerini hukuki olarak çalışmaların ve adayların nasıl düzenlendiğini keşfedeceğiz.
Psikedelikler nelerdir? E, psikedelikler olarak bilinen bir grup psikoaktif ilaç ruh hali, algı ve bilişsel süreçleri değiştirir. Bu tür maddeler insan vücuduna girdiğinde kişiye kendini genellikle gerçeklikten sıyrılmış, farklı boyutlarda veya zamanlarda gibi hissettirmektedir. Psikedeliklerin farmakolojisi genellikle serotonerjik sistem üzerinde etkilerine dayanmaktadır. Psilosibin mantarları ayahuasca, dimetiltriptamin, liserjik asit dietilamid ve meskalin iki C B gibi maddeler popüler psikedeliklerdir. Bu maddelerin birçoğu sentetik kimyasal bileşiklerden veya doğal olarak e, bulunan bitkilerden yapılır. Psikedelikler zaman ve uzayı nasıl gördüğünüzü değiştirebilir ve aynı zamanda mistik veya dini deneyimlere, kişisel ve ruhsal gelişimlere yol açabilir. Bazı psikedeliklerin kullanımı özellikle terapötik amaçlarla son zamanlarda ilgi görmeye başlamıştır. Örneğin psilosibin kullanımı depresyon, kaygı, bağımlılık gibi ruhsal bozuklukların tedavisinde umut vaat etmektedir. Bununla birlikte psikedeliklerin kullanımı da ciddi riskler taşır. Psikedelik kullanımı sırasında oluşabilecek halüsinasyonlar, paranoid düşünceler ve anksiyete gibi olumsuz etkiler kişinin normal işlevini yerine getirmesini engelleyebilir. E, ayrıca bazı psikedelikler düzensiz kullanıldığında kalıcı psikolojik hasarlara, hatta ölüme de neden olabilir. Yani bunlar e, zararlı maddeler aslında, uyuşturucu hepsi çünkü.
Mikro ve makro dozlamanın hastalıklara göre etkileri. Anksiyete, depresyon ve ağrı gibi hastalıkların semptomlarının giderilmesi dahil olmak üzere sağlık ile ilgili amaçlar için psikedelik maddelerin mikrodozlamasına artan bir merak ve kullanım vardır. Bu hastaların giderilmesinde kullanılan geleneksel tedavi yöntemlerine alternatif olarak psikedeliklerin mikrodozlaması kimine güven vermeyip boşa uğraş olarak sayılsa da psilosibin ve L S D içeren çalışmalar mikrodozlamanın bilişsel faydalarına ilişkin raporlarla birleştiğinde nöroplastik kışkırtma, nörogenezi uyarma ve nöroinflamasyonu azaltma gibi konularda terapötik bir etkiye sahiptir. Bu hastalıkların giderilmesinde kullanılan geleneksel tedavi yöntemlerine alternatif olarak psikedeliklerin mikrodozlamasının etkileri hakkında yapılan birçok araştırma bulunmaktadır. Ancak semptomlardaki azalmayı, giderin, azalmayı giderilmesinde psikedeliklerin mikrodozlamasının etkisine ilişkin ampirik kanıtlar eksiktir. Yapılan, değer, yapılan çalışma çevrim içi bir anket vasıtasıyla psikedeliklerle mikrodozlamanın kişiler tarafından değerlendirilmesi, psikedeliklerle mikrodozlama ile geleneksel reçeteli tedavi yöntemlerinin karşılaştırılmasını amaçladı. Çalışma psikedeliklerin mikrodozlamasının hem psikolojik hem fizyolojik açıdan geleneksel tedavilere göre daha etkili, makrodozlara göre daha etkisiz olduğu gözlemlendi.
Gözlemlenen etkiler dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, dikkat eksikliği bozukluğu, anksiyete bozukluklarına özgüdür. Ağrı bozuklukları için bir fark gözlemlenememiştir. Depresyon için mikrodozlamanın makrodozlamaya göre daha etkisiz kaldığını, diğer araştırmaya göre depresyon, stres, anksiyeteye bağlı değişen kanser hastalarında ve dördüncü evre ağrılı kanser hastalarında denenen mikrodozlamada hastaların iki bölü üçünden fazlasının hayat şartlarını iyileştirdiğini gözlemlenmiş ve olumlu geri dönüş bulguları saptanmıştır. Ancak olumlu araştırmaların yanı sıra yapılan bir takım araştırmalarda mikrodozlamanın etkili olmadığını gö- olmadığı görülmüş. Psikedeliklerin mikrodozlamaları üç hafta boyunca tekrarlanan çift kör plasebo kontrollü olarak uygulanan deneklerde plaseboya kıyasla duygu işlemeyi ve anksiyete, depresyon semptomlarını etkilemediğini ortaya konulmuş.
Psikedeliklerin fizyolojik etkileri ve E E G'ye gelelim. E, psikedeliklerin temel etki mekanizması, ki bu bazı antipsikotik ilaçların mekanizmasına da benzer, e, kompleks biyokimyasal mekanizmalar aracılığıyla çeşitli nörotransmitter sistemlerinin e, manipülasyonu yoluyla bilişsel işlevleri ve beyin bağlantılarını değiştiren serotonin beş H T iki A reseptörlerinin aktive edilmesidir. Özel beş H T iki A R polimorfizmleri e, sözel bellek hatırlama ve nesne tanımayı bozar ve beynin temel bellek süreçlerinden sorumlu alanlarındaki beş H T iki A R miktarını azaltır. Daha kötü bilimsel, e, bilişsel performansla ilişkilidir bu polimorfizm. beş H T iki A R uzun menzil, hem uzun menzilli projeksiyonlara aracılık etmede hem de fokal Alzheimer patolojisini azaltmada önemli rol oynar. Bununla birlikte nöronal ağlar içinde gamma salınımı otuz yüz hertz arası özellikle hafıza ve dikkat içeren beyin bölgeleri arasındaki iletişimde dikkat çeken bilişsel bozukluk ve Alzheimer hastalarında yapılan çalışmalarda psikodeliklerin gamma salınımına etkisi çeşitli sonuçlar elde edilmiştir. Bazı hastalıkların e, savunmasız beyin bölge ve ağlarındaki artış, e, bu tipik olarak gamma aktivitesindeki artış beyin yetmezliğine ilk tepkidir. Diğer hastalarda ise gamma frekansında azalma gözlenmiş. Yakın tarihli yapılan çalışmada gamma sıklığı yanıtının yavaşlamasının bu güçlü artışa beynin kendini dinlenme durumuna sokup korumak için, beyni daha iyi kullanmak için olduğunu düşündürmüştür. Tam olarak güvenilir ve net bir sonuç elde edilemediğinden güncelde yeni çalışmalara ve deneylere, özellikle Alzheimer hastalarının iyileşme umudunun görülebileceği yeni ilaçlar ve ihtiyaç vardır. Mikrodozlamanın güvenilirliği
Sonuç kısmına geldik. Psikedelik maddelerin mikrodozlaması insan vücudunda hastalıktan hastalığa değişen çeşitli tepkiler bırakmaktadır. Yalnız bir hastalıktan ziyade tüm için demek doğru yaklaşım değil. Ancak yapılan deneylerde depresyon, anksiyete hastalarının küçük ve orta düzeyde iyileşmeler gördüğünü kanıtladı. Tedavi bitmesine rağmen mikrodozlamanın kendisine, mentaline çok iyi geldiğini söyleyip hala mikrodozlamaya devam eden hasta sayısı da yok sayılmayacak kadar az.
az.
Alzheimer ve şizofreni gibi diğer hastalıklarda ise hangi nörotransmitterleri artırıp hangisini azaltmanın hastalığı yavaşlattığını görmek, beynin frekanslarını takip etmek için daha fazla kontrollü deney araştırma gerekmektedir. Şimdiden bile psilosibinin etki ettiği temel şeyin bu hastalıkların çıkış noktası olması düşünülmektedir. Yeni ilaç ve yöntemler için üzerinde durulması gereken umut vadeden ciddi bir konudur. Bu konu üzerine yeni araştırmalara ihtiyaç duyulmaktadır. Yapılan araştırmalar yoğunlaştırılmalıdır. Ve kaynakçamız da bu şekilde.
Ve kaynakçamız da bu. Biz teşekkür ederiz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.